Bizler dördüncü sınıftan mezun olup
Bizler dördüncü sınıftan mezun olup
hayata atılan bireyler olarak
hayata atılan bireyler olarak
bundan sonraki yaşamımızda
bundan sonraki yaşamımızda
burada aldığımız kaliteli eğitim uyarınca
kaliteli eğitim uyarınca
her zaman iyiliksever,
her zaman iyiliksever,
dürüst ve çalışkan olacağımıza, vatanımızı ve milletimizi çok sevip hangi işte çalışırsak çalışalım en iyisini yapacağımıza, insani değerleri koruyup gözeteceğimize, inandığımız tüm değerler üstüne söz veriyor, ant içiyoruz. Evet, beklenen an geldi. Hazır mıyız?
dokuz, sekiz, yedi, altı,
beş, dört,
bir, sıfır.